Merhabalar, sağlıklı günler diliyorum hepinize. Öncelikle ana sayfamızdan sizler için hazırladığımız uzaktan eğitim öğretim kullanım kılavuzuna tıklıyoruz. Kılavuzumuzda üçüncü sayfada senkron uygulama kısmına baktığımızda iki adet link göreceksiniz. Öncelikle mailleriniz öğrenci numarası et o g r nokta com nokta t r şeklindedir. O G R nokta com nokta t r adresinden maillerinize ulaşabilirsiniz. Buraya sadece öğrenci numaranızı yazmanız yeterli. Parolanız da ÇOMÜ tek hesap parolasıdır. Yani U B S'ye girdiğiniz paroladır. Eğer parolanızı hatırlamıyorsanız ÇOMÜ tek hesap sistemi üzerinden yeni parola alabilirsiniz. Tekrardan mail sistemine geliyorum. Öğrenci numaramı girdim. Parolamı giriyorum. Ve mail sistemine giriş yapmış bulunmaktayım. Tekrar kullanım kılavuzuna geliyorum. Kullanım kılavuzundan Microsoft Office üç yüz altmış beş programı linkine tıklıyorum. Buraya öğrenci numaramızı ve sonuna O G R nokta com nokta T R ekleyerek başlayana tıklıyorum. Öğrencimi seçiyorum. Hesap oluşturma adımları geldi. Öğrencimizin adı, soyadı. Burada güçlü bir parola seçmeniz gerekiyor. Büyük küçük harften oluşan. Tıklıyorum. Oraya da parolamı girdim. Şimdi doğrulama kodu kısmı var. Doğrulama kodu kısmı zaten şu an bize Microsoft bu kodu gönderdi. Zimbira'ya geldim tekrardan. E-posta kısmına O G R nokta com nokta T R'den kontrol ediyorum. Sayfamı yeniledim ve doğrulama kodu gelmiş. Tık, kopyalıyorum. Doğrulama kodunu yapıştırdım. İşaretledim. Başlat butonuna bastım. Bu kısmı atlıyoruz. Evet. Microsoft'ta ilk adımı olarak kayıt olduk. Buradan da kontrol edebiliriz. Şimdi Teams uygulamasına tıklıyorum. İleri dedim. Bize böyle bir ekran geldi. Telefon numarası veya e-posta istiyor bizden. Ben şimdi bir kurtarma e-postası giriyorum. Tabii siz bunu kendi kullandığınız, gerçek hayatta kullandığınız e-postaya girmeniz gerekmekte.
Bana bir güvenlik kodu gönderecek şimdi. Geldi. Güvenlik kodunu aldım. Doğruladım. Ve bitirdim. Evet diyorum. Teams ekranı açılıyor şimdi. Burada ufak bir eğitim var. Bakabilirsiniz. Ekipler kısmından hocalarımızın size gönderdiği ekip kodunu buraya ekliyoruz. Ekibe katıl diyoruz. Ve ders kodu ve ders ismine artık hocamız dersi başlattığında katılabiliriz. İyi günler diliyorum hepinize.